Manisa Kalesi, Sandık Kale. Manisa'nın 3 kilometre güneyinde, Spil Dağı'nın kuzey yamaçlarında, şehre hakim olan 350 metre yüksekliğindeki Sandıktepe'de bulunan Manisa Kalesi'nin ilk yapım tarihi bilinmemektedir. Bu konuda bir kitabe ve kaynaklarda da yeterli bilgi bulunmamaktadır. Bununla beraber kalenin şehri kuran Magnetler tarafından kurulduğu iddia edilmektedir. Ayrıca Makedonya Kralı İskender'in burada bazı malzemelerini ve eşyalarını koruduğu da ileri sürülmüştür. Ancak bu iddialar kesinlik kazanamamıştır. Günümüze kalıntıları gelen kalenin Bizans döneminde Bizans İmparatoru 3. Dukas tarafından 1222 yılında yaptırıldığı bilinmektedir. Bizans döneminde yapılan bu kaleyi Saruhanoğulları ve Osmanlılar da kullanmış, zaman zaman da onarmışlardır. Manisa Kalesi iç ve dış kale olmak üzere iki bölümden meydana gelmiştir. İç kale 1700 metre uzunluğunda olup kuzeyinde 13 burcu vardı. Dış kalenin ise duvarları oldukça geniş bir alanı kaplıyor ve uzunluğu 4,5 kilometreyi buluyordu. Kale duvarları şehre hakim bir konumda katlar halindeydi. Ayrıca kalenin kuzey yönden şehre açılan demir bir kapısı bulunuyordu. Yapımında kesme, moloz taşların yanı sıra antik parçalar da kullanılmıştır. Osmanlı döneminde Fatih Sultan Mehmet kale içerisinde cami, iki su sarnıcı, 30'a yakın ev ve depolar yaptırmıştır.
Günümüze bu kaleden yalnızca duvar kalıntıları gelebilmiştir.